Merhaba arkadaşlar, bugün karşınızda Roblox'ta ne oynayalım? Hadi Murder Mystery oynayalım. Açılmasını bekliyoruz. Hiç arkadaşlarımızdan gülen olmuş mu? Olmamış. Demek ki biz de şeyden gidiyoruz. Sırada mı şarjı? Kanka yanına geldim. Şimdi ama ben kanka gibi oynayacağım.
Ya bir sus ya.
Evet arkadaşlar, Utku başka bir oyun oynuyor.
Videoları izleyip geçiyorsunuz diyemem çünkü izlenmiyor hiç. Ama izleyen olursa ben izliyorum desin. Zaten izlenmiyor. Oyun var. Ha, bu oyun. Oyun. Ha, oyun daha yeni başlayacak. İkisi oyundan çıktı.
Ya tur yeni bitti herhalde.
Ne oldu? Ne oldu anlayamadım. One one. Evet. İş yeri, iş yeri, iş yeri. İnşallah ilk turdan katil olur. Daha eğlenceli olur. Değil mi? Şerif olursak da severim. Evet bakalım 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 bakalım. Masum. Sesini biraz kısayım ben en iyisi. Çünkü çok
Kakilere bak. Ses açıkken daha güzel. Bir. Bak bir dedi. Bitti. Çekemiyoruz bu.
Evet. Katili çözemeden yerde
Şerif'in
tabancasını bulduk ama katili çözemedik. Yani eğer katil çözemediysen Şerif'in tabancasının bir anlamı yoktur. Evet, katil çözmeye başardık.
Bir tane.
Evet arkadaşlar, başaramadık.
Kaleke.
Kendimiz diyorum.
Kendini mi izliyorsun?
Yok. Tabancayı almayayım. Ya telefonu kapattık ya. Evet.
Hatta bir tane daha tavuk alayım.
Arkadaşlar telefonu kapattık. Gerçekten böyle bir şey yok.
Abi bak düzelt.
Bir dakika. Tamam. Yok. Hoş olsun. Evet ki. Evet, buraya kafa sokmayı çok seviyorum. Eğer oynuyorsanız sokun.
Arkadaşlar bir fıt dedi galiba. Tabii.
Ya. Arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey yok. Hadi hadi lütfen. Ya. Ben burayı kafamı sokmayı çok. Bir dakika. Ben şu ekranı şöyle sok.
Oo.
Şimdi oturacağım.
Kanki nerede?
Oturdum. <laughs> Ya bir çıkıp.
Kanki neredesin kanki?
<gasps> Aramızdan katil çıktı. 1 metre. Arkadaşlar gerçekten 1 metre öldürmüş.
Kanki.
Bir dakika. Ya ben niye bunu izliyorum ki? Arkadaşlar bu gerçekten bir bakalım bıçak atıyor mu hiç? Ve şerif değil. Geçmiş olsun. Daha ölmedi mi? Olmaması gerek. Katil olduğumuzda bitireceğiz. <laughs>
Büyüdü yazdım siz dedi.
Büyüdüm yazdım tüm. <laughs> Ya tüm mu dedi? Tüm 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 tüm.
O da yapıyorsun değil mi?
Sağ arkada.
Ya katil nerede? Bakıyormuş. Ya orada uğraşıyor.
Şimdi şıldırdı.
Ya bu ne? Bu ne ya? <laughs> Çocuğa bak ya. Arkadaşlar çocuk çok komik değil miydi?
Arkamda ben ne çıkıyorum ya? Şimdi şu çek. Bana bak abi, kankalarına geçtim.
Ya videoda olduğumuzu unutma. Videoda seninle konuşamam şimdi videoma. Ama niye buradan böyle bir yer çıkıyor ki? Direkt buradan girek. Lütfen, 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 lütfen. Sonunda be sonunda. Bu turdan sonra video bitiyor. İnşallah ilkten kişi öldürdüğümüz kişi şerif olur.
Yok. Gel. Bir de bıçak atacaktım ben. Sen benim gibi yaptın. Bıçak atayım. Ama sen onun şerif olduğunu tabii bilmiyordun.
Evet arkadaşlar. Bay bay.